Herkese yeniden merhaba. Bu videoda oksijenli solunum konusuna başlıyoruz. Daha önceki videolarda oksijensiz solunum ve fermentasyonu bitirmiştik ve böylelikle son hücresel solunum kısmına gelmiş bulunmaktayız. Şimdi oksijenli solunum şudur. Besin moleküllerinin oksijen yardımıyla parçalanarak karbondioksit ve su haline getirilmesi olayıdır. Buna oksijenli solunum ya da diğer ismiyle aerobik solunum adını veriyoruz. Bu olayın oksijensiz solunumdan farkı şu. Oksijensiz solunumda oksijen yerine farklı bir inorganik madde bulunurken burada sadece oksijen gazı bulunur. Alternatifi yoktur. Farklı bir madde kullanamazlar ve bu şekilde solunumu gerçekleştirirler ve böylelikle bol miktarda da enerji elde ederler. Yani bu olay diğer hücresel solunum çeşitlerine göre çok daha fazla enerji üretir. Tabii ki bu olayda üretilen enerjinin miktarı burada besin olarak kullanılan maddeye göre değişir. Konuyu ilk olarak karbonhidrat üzerinden anlatacağım. Ama daha sonra konunun sonunda, ki o bu videoda olmayacak, uzun çünkü, bir sonrakinde olur. Konunun sonunda karbonhidrat dışında da kullanılabilecek besin moleküllerinden bahsedeceğiz. Şimdi burada bu olayı hangi canlılar gerçekleştirebilir? Aslında bu olayı birçok canlı gerçekleştirebilir. Canlıların çok büyük bir kısmında görülüyor. Yani prokaryot, ökaryot ayrımı yapmadan canlıların çok büyük bir kısmı oksijenli solunum yapabilmekte. Eğer ki canlı ökaryotsa ve oksijenli solunum yapacaksa o zaman onlarda bu işlem mitokondri organelinde gerçekleştirilecek. Mitokondrinin yapısına gelecek olursak bu önemlidir. Çünkü daha önce de fotosentezde kloroplastı anlatmıştım. Ve mitokondri organeli ile kloroplast organeli karşılaştırılarak soruluyor. O yüzden ikisini karşılaştırarak da bilmelisiniz. Şimdi anlatırken karşılaştırmasını da yapacağım. Şimdi mitokondri oksijenli solunum yapan ökaryot hücrelerde bulunan bir organeldir. Prokaryotlarda bulunması mümkün değildir. Prokaryotlarda da burada olan olayların nerede olduğunu zaten size belirteceğim. Şimdi en dışında, organelin dışında bir dış zar bulunur. Organelin iç tarafında ise, yani bu dış zarın içinde ise şu şekilde kıvrımlardan oluşmuş olan bir iç zar bulunuyor. Buna da iç zar diyoruz. Şimdi iç zarın diğer ismi krista değildir ama krista İç zar kıvrımı anlamına geliyor. Krista şu işe yarıyor. Mitokondrinin daha büyük bir verimle çalışmasını sağlıyor. Şöyle hayal edin. İçeri çizdiğim bu kıvrımların benim şöyle tutup kocaman açtığımı hayal edin. Ne olur? Dışarıdaki zardan çok daha büyük bir yuvarlak elde ederim. İşte bu sayede ne oluyor? Mitokondri olduğundan daha büyükmüş gibi görülebiliyor. Bu sayede de bir mitokondri aslında 100 tane mitokondrilik falan iş yapıyor. Yani eğer böyle olmasaydı atıyorum bir tanesinin yaptığı işi şu an 100 tanesi anca yapabilecekti. Tabii ki sayıları uyduruyorum. Yani siz daha fazla olduğunu anlayın, bana yeter. Şimdi bu iç zarın iç kısmında ise bir sıvı var. Bu sıvının adı matrix sıvısıdır. Bu sıvının içerisinde organik ve inorganik maddeler bulunacak. Ve bu şekilde mitokondri hayatsal faaliyetlerine devam edecek. Burada bulunan organik maddelerden en önemlileri DNA, RNA ve de enzimlerdir. Başka bir şey olmaz mı? Tabii ki var ama bunlar en önemlileri. Yani burada kendine ait DNA molekülü, kendine ait RNA molekülü ve burada birçok enzim bulunacak ve bu enzimler de burada gerçekleşen olayları yapacaklar. Şu DNA olsun, bu RNA olsun. Bir de burada kendine ait şu şekilde ribozom organeli var. Yani bir organel düşünün. İçinde kendine ait başka bir organel taşıyor. Bu da ribozom. Şimdi DNA'sına bakacak olursak özeldir. Bunun DNA'sı halkasaldır. Yani aynen prokaryotlar gibi DNA'nın iki ucu birleşir ve yuvarlak bir görüntü alır. Ribozomunda ise şöyle bir durum vardır. Ribozomu da prokaryot ribozomuna benzer. Yani prokaryot ve ökaryotlarda ribozom yapısında farklılıklar bulunur ve bu organel içindeki ribozom prokaryot ribozomunun aynısıdır aslında. Şimdi bir de karşılaştırmaya bakacak olursak kloroplastta da bir dış zar vardır. Kloroplastta da bir iç zar vardır. Farkı şudur. Kloroplastın iç zarı bu şekilde kıvrım yapmaz, aynı dış zar gibi düzdür. Bunun dışında kloroplastta da bir sıvı vardır, bunda da sıvı var. Kloroplastın sıvısına stroma diyoruz. Bununkine ise matrix diyoruz. Her ikisi de inorganik ve organik maddeler taşır ve her ikisinin de içinde kendine ait DNA, RNA, enzim ve ribozom bulunur. Kloroplastın da DNA'sı halkasaldır. Aynı prokaryotlarda olduğu gibi. Ribozomu da aynı prokaryot ribozomuna benzemektedir. Ve yani aslında genel kurallarımız aynı, sadece sıvı değişti. Tabii ki enzimler değişti. Aynı enzim ya da aynı DNA, aynı RNA'yı taşıyor olamazlar.
Ve bir de iç zarın kıvrım yapıp yapmaması da değişti. Bir de kloroplastta ekstra olarak stroma sıvısının içinde üçüncü bir zar sistemi bulunuyordu ve buna da tilakoid zar sistemi adını vermiştik. Burada ona karşılık verebilecek bir olay yok. Mitokondri kendisini eşleyerek bölünebilir. Yani böylece kendini çoğaltabilir. Ancak şöyle bir durum var ki kendini çoğaltırken bu işte serbest değil, hücrenin merkezindeki çekirdeğindeki gerçek DNA molekülünün burada görev yapması söz konusu. Yani bunu tek başına yapamaz. Gerçek DNA molekülü müdahale etmediği sürece kendi kendine kafasına göre bölünme yapamaz. Ama DNA, RNA ve ribozoma sahip olduğu için kendisine ait olan proteinleri sentezleyebilir. Ve burada asla hücrenin gerçek DNA'sı ile alakalı bir olay yok. Kendi proteini kendisi istediği şekilde sentezleyebilecektir. Şimdi mitokondri bu kadar. Gelelim oksijenli solunumun aşamalarına. Oksijenli solunumun aşamalarına baktığımız zaman genel anlamda 4 aşamada olduğunu görüyoruz. Bazı kitaplar 3 aşama der ama bu benim söylediğimin ya da onların söylediğinin yanlış olduğundan falan değil. Sadece bir tane evreyi ben ayrı ayrı anlatıyorum. Onlar birleştiriyor. Tek farkı bu. Şimdi zaten ne olduğunu da söyleyeceğim. Genel anlamda oksijenli solunum tam 4 aşamadan oluşur. Bunlar birincisi glikoliz evresi, ikincisi Krebs hazırlık evresi, üçüncüsü Krebs evresi ve dördüncüsü ETS. İşte 3 aşamadır diyenler şu 2 ile 3'ü birleştiriyorlar. Bunu direkt Krebs olarak alıyorlar. Hazırlığı da dahil ediyorlar yani. Şimdi bu olaylar prokaryotlarda ve ökaryotlarda hangi bölgelerde görülür? Glikolizi zaten daha önce anlatmıştım size. Glikoliz evresi dünya üzerindeki bütün canlıların yapabildiği ve ortak olarak bütün hücresel solunumların başlangıç aşamasıydı. Ve bütün canlılarda sitoplazmada gerçekleşiyordu. O zaman prokaryotlarda da sitoplazmada olur, ökaryotlarda da sitoplazmada olur. Krebs hazırlık evresine geldiğimiz zaman Krebs hazırlık evresi ökaryotlarda mitokondrinin matriksinde gerçekleşiyor. Mitokondri içinde yani. Prokaryotlarda ise o da sitoplazmada gerçekleşiyor. Krebs evresine geldiğimiz zamansa o da aslında Krebs hazırlığın devamı niteliğinde olduğu için ökaryotlarda matrikste gerçekleşiyor. Prokaryotlarda ise gene sitoplazmada gerçekleşiyor. Son olarak ETS aşamasına baktığımızda ise ökaryotlarda ETS Buradaki iç zarda gerçekleşiyor. Mitokondri iç zarı, prokaryotlarda ETS ise hücre zarında gerçekleşiyor ve bu şekilde bütün olaylar tamamlanmış oluyor. Şimdi bu aşamada biz bu evrelerin hepsini tek tek göreceğiz. Şimdi ilk olarak birinci aşama glikoliz ile başlıyoruz. Ben size daha önce glikolizi anlattım. Şimdi burada özetleyeceğim sadece. Glikolizi hiç dinlememişseniz lütfen glikolizi anlattığım hücresel solunumun birinci videosuna dönmenizi istiyorum. Çünkü oradaki ayrıntılar burada önemli. Şimdi glikoliz dediğimiz şey sadece sitoplazmada gerçekleşen, hiçbir şekilde bir zarlı organel içerisinde gerçekleşmesi mümkün olmayan bir reaksiyondur. Bu glikolizin amacı aslında glikozu tepkimeye sokmaktır. Ve bunun için gerçekleştirilen bir olay. Bu durumda bizim için önemli olan şu. Şimdi hücresel solunumda glikoz sitoplazmada kısmen parçalanır. Daha sonra mitokondri içine girer. Yani bu durumda mitokondrinin içine girecek olan şey glikoz değil. Glikozun parçalanmasıyla oluşan molekül. O yüzden hiçbir şekilde mitokondri glikozu doğrudan kullanamaz. Bu önemlidir. Daha önce Milli Eğitim denemesinde bununla alakalı soru geldi. Öncül olarak yazdılar. İşte mitokondri glikozu doğrudan kullanabilir gibisinden. Hiçbir şekilde mitokondri glikoz molekülünü direkt içine alıp kullanımı yapamaz. Önce glikolizde sitoplazmada kısmi olarak parçalanır. Ondan sonra parçalanmış olarak içine alarak olaylara devam eder. Şimdi glikoliz reaksiyonunda 6 karbonlu olan bu glikoz molekülü tepkimeye başlıyordu. Tepkimenin başlangıcında 2 tane ATP harcıyorduk. Bunları 2 tane ADP yaptım. Yani burada ne oldu? ATP harcandı. Ardından tepkimenin devamında bir ara ürün oluştu. Bu ara ürün gene 6 karbonlu. Ardından bu ara ürün kendiliğinden iki parçaya ayrıldı. 3 karbonlu olan 2 tane molekül oluşturdu. Ve bu 3 karbonlu olan 2 moleküle PGAL adını vermiştim. Yani fosfogliseraldehit. Ve burada arka arkaya 4 tane ATP üretimi oldu. Ayrıyetten bir de 2 tane NAD molekülü 2 tane NADH2 molekülü haline gelmiş oldu ve böylelikle 3 karbonlu piruvat dediğimiz madde oluştu. Şimdi dediğim gibi burada birazcık hızlı geçtim çünkü o evrede anlatmıştım ayrıntılı bir şekilde. Buradaki şunları unutmamanızı istiyorum. Üretilen NAD'lar, üretilen ATP ve tüketilen ATP. Bunlar ileride bize lazım olacak. Burada üretilen ATP'nin mekanizması SDF'dir. Buradaki NAD'lar için NAD indirgendi diyeceğiz. Burada NAD indirgenmesi oldu ve glikoliz iki tane piruvatın oluşumuyla tamamlanmış oldu. İşte bundan sonra başlayacak aşama Krebs hazırlık evresi. Diğer ismiyle pürüvat oksidasyonu. Yani pürüvat okside olması gibi düşünebiliriz bunu. Bu olay ökaryotlarda matriks içerisinde, prokaryotlarda ise sitoplazma içerisinde. Yani neymiş? Üretilen pürüvat oluştuktan sonra eğer canlı oksijenli solunum yapacaksa hemen mitokondrinin içine giriyor ve mitokondrinin sıvı kısmında bu reaksiyon başlatılıyor. Bu da şöyle olacak. Şimdi 3 karbonlu olan bu piruvat dediğimiz madde Krebs hazırlık evresine girdiğinde burada bir dizi olay meydana gelecek. Burada tepkimeden karbondioksit ayrılacak. Ayrıyetten NAD molekülü NADH2 halini alacak ve bir de tepkimeye koenzim A dediğim bir madde dahil olacak. Ve bunun sonucunda bakın karbondioksit çıkarttığıma göre karbon sayısını düşürüyorum. 2 karbonlu asetil CoA dediğimiz bir molekül oluşmuş olacak. Ve bir tane glikoz sonucu 2 pürüvat olduğu için bir glikoz için bu olay tam 2 kez gerçekleşecek. Şimdi burada da bizim için önemli maddeler var. Karbondioksit çıkışını unutmamalıyız. NAD indirgenmesini unutmamalıyız. Bu da buradaki gibi bir NAD indirgenmesi olayıdır. Şimdi gelelim üçüncü aşamaya. Yani Krebs aşaması. Şimdi Krebs evresi için sitrik asit döngüsü de deniyor. İkisi de aynı şey. Şimdi bu olay zaten Krebs hazırlığın devamı niteliğinde olduğu için ökaryotlarda ve prokaryotlarda olay devam edecek. O zaman ökaryotlarda matrikste, prokaryotlarda ise sitoplazmada olay gerçekleşecek. Şimdi en son Krebs hazırlık evresinde 2 karbonlu bir asetil CoA oluşturmuştuk.
Şimdi daha önce de gerçekleşmiş olan bir Krebs evresi var. Yani benim şimdi gerçekleştireceğimden bir önce gerçekleşmiş olan. İşte o evre sonunda burada 4 karbonlu bir molekül var. Bu molekülümün adı oksaloasetik asit. Adı çok önemli mi? Bence değil. Yani çok da bilmenize gerek yok. Sadece belki sorularda falan görürseniz tanımanız yeterli. Şimdi buradaki bu oksaloasetik asit bekliyor. Kimi bekliyor? Bu asetil CoA gelsin diye bekliyor. 4 karbonlu oksaloasetik asitle 2 karbonlu asetil CoA birleştiğinde 6 karbonlu bir molekül oluşacak ve bu molekülümün adı sitrik asit. İşte burada Krebs döngüsünde ilk oluşan molekülüm sitrik asit olduğu için bu döngünün adına da sitrik asit döngüsü deniyor. Şimdi bundan sonra tekrardan bir döngü gerçekleşecek ve bu döngü de Krebs evresinin tamamlanmasıyla bitecek. Şimdi burada bir sonraki sitrik asit oluştuktan sonra tepkimeden karbondioksit çıkacak ve bir NAD indirgenmesi olacak. Ardından bakın karbondioksit çıkarttığınız anda karbon sayısının düşmesi lazım. O zaman bu molekülün 5 karbonlu bir moleküle döndü. Adı lazım değil bunun. Ardından olay tekrarlayacak. Tekrardan bir karbondioksit çıkacak ve tekrardan bir NAD indirgemesi olacak. Ardından bakın 5'ten kaça düşürüyorum bu kez? 4'e. Bakın sonucum da 4, başlangıcım da 4. O zaman artık bir daha karbondioksit çıkışı yok. Çünkü bir daha çıkarırsanız 3'e düşer, olmaz. Bitti artık. Burada arka arkaya 3 tane olay olacak. İlk olarak burada bir ATP üretimi gerçekleşecek. Ardından bir NAD indirgemesi olacak. Ve bir de FAD indirgemesi olacak. Şimdi FAD'ı ilk kez duyuyorsunuz. FAD da NAD gibi elektron ve hidrojen alarak indirgenebilen ve bu elektronların taşınmasından sorumlu bir molekül. Ama bu işi NAD kadar iyi yapamıyor. NAD bu işte daha iyi. Neden daha iyi olduğunu zaten sonra anlatacağım. Şimdi bir de burada tepkimede aslında 3 tane de su harcanacak. Ve bu şekilde tepkime tamamlanacak. Ama bir glikoz için 2 pürüvat oluşturmuştuk ve her pürüvattan da asetil CoA elde etmiştik. Dolayısıyla bu olay bu nedenle çarpı 2 diyorum. Çünkü 2 tane asetil CoA var. Hatta şunu da duymuş olun. Buradaki asetil CoA ile oksaloasetik asit birleşirken bir de buradaki CoA dediğim yapı buradan kopar tekrar gider. Yani sadece asetil kısmı aslında birleşiyor. İşte buradaki neyler önemli? Şuradaki karbondioksit çıkışı, buradaki karbondioksit çıkışı önemlidir. Buradaki NAD indirgenmesi, buradaki NAD indirgenmesi ve buradaki NAD indirgenmesi önemlidir. Hepsinde NAD indirgenir. Aynı şekilde bunların hepsine indirgenir diyorum. Bir de burada ne var? Bir FAD indirgenmesi var. Bu da bunun arkadaşı. O zaman FAD indirgenir yazacağım. Bakın şu ana kadar hiçbirini yükseltgendirmedik. Hep indirgiyoruz. Bir de burada ATP üretimi var ve bunun da mekanizması SDF ve bir de burada 3 tane de su harcandı. Şimdi bu şekilde Krebs tamamlanmış oldu. Şimdi burayı bir özetleyelim. Buraya kadar neler üretildi, neler tüketildi. Şimdi bir özet yapacak olursak. Şimdi ilk olarak şunu da getireyim. Şimdi ilk olarak glikoliz evresinde bir tane glikoz kullandım. Bir tane glikoz kullanıldı. Önce sadece kullanılanları yazalım. Başlangıçta 2 tane ATP harcadım. Harcandı. Bu kadar. Yani onun dışında ADP'leri, NAD'ları yazmanıza gerek yok. Onları üretim kısmına yazsanız yeterli. Ara ürünleri kullanıldı olarak yazmıyoruz. Sonuca bakıyoruz. Bunlar kullanılır. Ha pardon, bir de su vardı. Özür, bir de bu vardı. Çarpı 2 dediğim için 6 tane de ne kullandım? Su kullandım. Şimdi yazayım. Glikozu glikolizde kullandım. ATP'yi de aynı şekilde glikolizde, suyu ise Krebs'te kullandım. Ne nerede tüketilir? Ürün bazında bilmeniz lazım. Sayıları çok önemli değil. ATP hariç sayıları çok önemli değil. Yani 6 su kullanılır mı kullanılmaz mı çok önemli değil. 5 mi 4 mü bunu sormazlar. Önemli olan Krebs'e su kullanılır mı kullanılmaz mı? Bunu bilseniz yeterli. Bunlar kullanılanlar. Bir de ne yapmalıyım? Üretim yapmalıyım. Şimdi sayıyorum. İlk olarak burada bir 4 ATP şurada üretimim var. 4 ATP ürettim. Bakın bir de ATP burada var ama çarpı 2 dediğim için 2 ATP üretimi de burada var. Topladım. Kaç ATP üretmişim? 6 tane ATP ürettim. ATP sayıları önemlidir. O yüzden onların yanına ATP ile alakalı şeyleri ünlem olarak koyuyorum. Bunun dışında benim karbondioksit üretimim var. Glikolizde hiç karbondioksit yok ama bakın piruvat oksidasyonunda karbondioksit var. Çarpı 2 dediği için 2 karbondioksit piruvat oksidasyonundan geldi. Bir de Krebs var. Bir tane burada var. Bir tane de burada var. Çarpı 2 dediğime göre 2 kere 2 4. Dolayısıyla 4 karbondioksit de burada var. Birleştirdim. 6 tane karbondioksit üretmiş oldum. Şimdi NAD'ları sayıyorum. 2 tane NAD burada var. O zaman 2 tane NADH2 üretimini glikolizde yapıyorum.
Bir NAD burada var. Çarpı 2 dediği için 2 tane NADH2 de burada var. Sonra Krebs'e geliyorum. 1 NADH2 burada, 1 NADH2 burada, bir tane de burada. Çarpı 2 dediğine göre 6 tane NADH2 diyorum. Topladım. Toplamda 10 tane NADH2 oldu. Şimdi bir de burada son olarak FADH2 kaldı. Çarpı 2 dediğine göre 2 tane de FADH2. Bunlar da benim üretilenler. Üretilir diyelim. Şimdi ne nerede üretildi onları bir yazalım. Buradaki ATP'lerin üretim mekanizması SDF'dir. Bu önemli. Bu 4 ATP glikolizde üretildi. 2 ATP ise Krebs'te üretildi. Çok da sayılarına odaklanmayın ama karbondioksit üretildiğini bilin. Bunlardan 2 tanesi, yani bir kısmı diyelim ya da Krebs hazırlık evresinde üretildi. Geri kalanı Krebs'te üretildi. Gene sayıya çok odaklanmayalım ama daha sonra bu sayının ne işe yaradığını size anlatacağım zaten. Şu an için 10 tane NADH2 var. Bu 10 NADH2'nin 2 tanesi glikolizden. Bu glikolizden gelenler önemli. Sonradan işimize yarayacak. Geri kalan 2 tanesi Krebs hazırlık evresinden ve buradaki 6 tanesi de Krebs'te üretildi. Bu FADH2'lerin ise tamamı Krebs'te üretilmiş oldu. Ve bu şekilde aslında glikoliz, Krebs hazırlık ve Krebs evresinde neler tüketildi, neler üretildi tek tek görmüş olduk. Evet arkadaşlar, bu videoda burada kalıyorum. Çünkü bundan sonra ETS'yi anlatacağım size ve ETS biraz uzun sürüyor. Eğer onu anlatırsam bu video gerçekten çok uzun olur. Bu nedenle siz de biliyorum ki uzun olduğunda sıkılıyorsunuz. ETS'yi bir sonraki aşamaya bırakıyorum ve o yüzden videoyu burada durduracağım. Umarım buraya kadar anlattığım yerde hiçbir sorun yoktur. Buraya kadar çok iyi anlamaya bakın. Kim üretildi, kim tüketildi, sayılara odaklanmaktan çok kimin nerede üretildiği daha önemlidir ya da nerede tüketildiği daha önemlidir. Umarım burada hiçbir sorun kalmadan bu konuyu burada halletmişizdir. Bir sonraki videoda ETS ile devam ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.